Bu hafta Join ile ilgili e, kısa, küçük bir uygulama yapacağız. E, bu uygulamada neler var? Bir nevi alışveriş sepeti ile ilgili iki tane tablom olacak. E, bu tablomda meyvelerle ilgili işlemler yapacağız ve ortak meyvelerle ilgili bilgileri çekerken hani join kısmını kullanacağız ve left outer kısmında da ortak olmayan, atanma olmayan meyvelerle ilgili bilgileri de ne yapmış olacağım? Ekrana getirmiş olacağım. Neleri kullanacağım? Inner join, left outer join, right outer join ve full outer join yapılarını kullanacağım. E, direkt oluşturarak başlayalım. Zaten e, azdı kodlarımız. Hemen şuradan bir create database alışveriş diyelim. Bakalım gelmiş mi? Refresh atalım. Şemaların altında table'lar kısmında oluşturacağız. Şimdi iki tane tablomuz var demiştik. Ee, basket A ve basket B şeklinde. Biz buna ne diyelim? Sepet bir, sepet iki şeklinde isimler verelim tablolarımıza. Ee, create table sepet sıfır bir I D integer primary key meyve ismi diyelim. Varchar yüz not null şeklinde boş geçilemez ifadesi verelim. Diğer tablomuzun ismi I D integer primary key ve yine meyve şeklinde benzer iki tablo yapalım. Yine not null şeklinde bilgilerimizi girelim. Seçiyorum her iki S Q L cümlemi de F beş ile oluşturuyorum. Bakalım gelmiş mi? Bir refresh'imizi atalım. Evet, gelmiş gözüküyor. Sepet bir ve sepet iki olacak şekilde. Kolonlarına da bir göz atalım. Evet.
Devam edelim. Buna bilgiler girelim. Ayrıca bu kısımları da hatırlamış oluruz. Sepet sıfır bir tablomda neler vardı? Bilgi girebilmem için I D ve meyve şeklinde alanlarım bulunmaktaydı. Peki values kısmında neler girebilirim? Ona bir bakalım. bire elma diyelim. Virgülle birden fazla giriş yapabiliyordum hatırlarsanız eğer. Ee, bir, iki, üç, üç, dört tane girelim. Portakal, portakal, üç, muz, dörde de ne diyelim? Karpuz diyelim. Diğer tabloya da bilgi giriş yapalım. Sepet sıfır iki, I D ve meyve. Yine dört tane veri giriş yapacağım. Şöyle ayırdım. Ee, benzer meyveler olsun ancak I D'leri farklı olsun. Mesela ne diyebilirim? bire bu sefer portakal diyeyim. Farklılık olaraktan. ikiye elma diyelim. üçe çilek diyelim. dörde de kayısı gibi bilgiler girelim. Yine seçiyorum. Baktım bana hemen hata verdi. Noktalı virgülün yok dedi. S Q L cümlelerini ayırırken ayırdım. Tamamdır. Şimdi kontrolümüzü yapalım bakalım. Select yıldız from sepet sıfır bir diyelim. F beşten çalıştıralım. Geldi. Select yıldız from sepet sıfır iki diyelim. Çalıştıralım. Evet, bilgilerim gelmiş oldu. Şimdi ee, basit bir join işlemi yapalım. Ne var ne yok bir görelim.
Bunun için ne yapacağım? Select from e, ve join cümlelerimin bir taslağını oluşturuyorum. Öncelikle bütün bilgileri getireyim. E, join işlemimi kimle kimi yapacağım? Haliyle sepet bir ve sepet iki ile birlikte yapacağım. O yüzden sepet sıfır bire S P bir ismi veriyorum. Kimle joinleyeceğim? Sepet iki ile bunu joinleyeceğim. Hangi türden yapalım? Ee, öncelikle inner join ile yapalım. Sadece kesişenleri almak istiyorum. Ve e, kesişimlerde ne var? Bunları belirteceğim. Yani eşleşen alanları belirleyeceğim. Kimlerdi bunlar? E, meyveleri eşleştireceğim. I D'leri değil de meyveleri eşleştireceğim. Çünkü I D'leri farklıydı. Bakın. Ne yaptım? E, ikinci sepette portakal bir I D'ye aitken e, birinci sepette de portakal ikinci I D'ye ait. O zaman sadece meyveleri eşleyelim. E, S P T S P ikide de meyveyi bir eşleyelim. Bakalım gelecek mi böyle bir çalışmanın sonucu? Deneyelim. Geldi. Ne yaptı? I D'lerim farklı ancak meyve isimleri aynı. Demek ki bir e, sepetteki elmanın I D'si ile diğer sepetteki elmanın I D'sinin farklılığı var. Bunu görebiliyorum. Ancak nedir? Aynı meyvelerin bilgilerini çekmiş oldum. Inner join mantığı neydi? Hatırlarsanız bize kesişen alanları veriyordu. Hani left ya da right veya hani full outer demedim. Sadece kesişen kısımlarını çekmiş oldum. Şimdi inner join'den bahsettik. Ne yaptık? Hani e, kesişen alanları topladık. Tabii bu kesişen alanları toplarken şu, şu şekilde de yapabilirdik. Where ifadesini de kullanarak ne yapabiliriz? Bu işlemi halledebiliriz dedik. Şimdi e, join tarafında geri kalan diğer örneklere bakalım. Left, right ve full outer join'lere bakalım mesela. Onlarda neler yapıyorduk hatırlayabilmemiz için. E, left outer join'de ne yapıyorduk? Her iki kümenin kesişimi ancak e, kümelerden sadece bir taraftakinin, yani sol taraftakinin kesişimiyle ilgili bilgileri alıyordum. Burada ne yapmış örneğimizde? E, basket A ile basket B'yi ilişkilendirmiş. Ancak e, sol tarafta kalan, yani B tarafında kalanı ne yapıyor? E, içerisinde ne var ne yoksa hepsini gösteriyor.
Bakın e, ilişkilendirilen de ilişkilendirilmeyen de tüm kısımları gösteriyor. Ancak biz ne yapıyorduk? İlişkilendirilen veya ilişkilendirilmeyen kısımlarda is null veya is not null ifadelerini kullanaraktan e, bu kısımları kapayabilir veya açabiliyorduk hatırlarsanız. Şimdi hemen onları da bir uygulayalım. Select from e, hangi join'i kullanacaktım? Left join'i kullanacağım ve e, birleştirme cümlesini yazacağım. E, kimi? Sepet sıfır biri S P bir, left join'de de sepet sıfır ikiyi S P iki olaraktan isim tanımlıyorum. Yine bunları S P bir meyve ile eşleştiriyorum. Bakın bu sefer I D'leri eşleştirmiyorum da içerisindeki varlıklarla ilişkilendiriyorum. Ee, sakın buna takılmayın. Tamamen farklılık olsun diyerekten. Tamam, left join kısmını yaptım. Bir çalıştıralım, nasıl gelecek? Tabii çalıştırmadan önce hangi alanları görmek istiyorum? Onlara bir bakalım. Hı, geldi. Şimdi sepet birdeki ve sepet ikideki tüm ifadeleri bana getir. Ancak nasıl left tarafındakilerin tüm ifadelerini getir. Yani bana birinci sepetteki tüm bilgileri getiriyor. Eşleşse de eşleşmese de. Ee, ikinci sepettekiyle bilgilerde sadece eşleşen kısımları bana getirmiş oluyor. Bakın muz veya karpuzun ikinci tabloda herhangi bir eşleniği var mı? Yok. Elmanın bir eşleniği var, I D'si farklı. Portakalın bir eşleniği var, I D'si farklı. Tamam. Şimdi biz bu bütün verileri gördük. Ben şimdi buna bir şart vermek istiyorum. Bu şart da nedir? Bana null olanları getir veya getirme. Peki bu null hangi tabloda, hangi tarafta yani? Sağ tarafta. Ee, sol tarafta bana tüm bilgileri getirmişti. Tüm tabloyu getirmişti. Bakın hatırlarsanız kümeler konusundan da hatırlayacak olursanız. Bana sol taraftaki tüm verileri alıyor. Sağ tarafta eşleşmeyen bilgileri de getiriyor. Tamam. Şimdi sol taraftakilerin hepsi geldiyse bana sağ taraftaki null'ları bana çek demek istiyorum. Ee, S P meyve is null, bana boş olanları göster diyorum. Bakın boş olanları gösterdi. Yani eşleşmeyen verileri gösterdi. Biraz ters mantıkmış gibi ancak bunu kullandıkça daha çok oturtacaksınız mantığını. Ne yaptı?
Şu şekildeyken tüm sol taraftaki tablonun tüm verilerini getirdi. Ancak nasıl getirdi? Karşılığı olsa da olmasa da getirdi. Karşılığı olmayan verileri gördüm. Bu karşılığı olmayan verileri çekebilmem için de ne yapıyorum? Ee, is null ifadesini kullanıyorum. Is null ifadesini kullandığımda bakın eşleşmeyenleri bana getiriyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Eğer ki ben buraya is not null ifadesini verirsem de ne yapmış oluyorum? Gördüğünüz gibi sadece inner join'deki çalışma mantığını bana getiriyor. Yani sadece ve sadece kesişenleri, sadece ve sadece atanan ifadeleri bana getirmiş oluyor. Şimdi gelelim left tarafına bakmıştık. Bir de right tarafına bakalım. Bu sefer evet iki tabloyu yine kesiştireceğiz. Ancak bu sefer ilk tablodaki e, tüm alanlar değil de ikinci tablodaki tüm alanları getirmek istiyorum. Buna bakalım. Yine aynı cümle üzerinden devam edeceğim. Ne yapıyorduk? Tek değişen taraf right, left kısımlarıydı. Bunlara bakacağız. Şimdi select from e, right join on ve where taslağımı yazıyorum. Tüm alanları görmek istiyorum. Hangi tablolarda çalışacağım? Sepet sıfır bir ve ben bunu uzun uzadıya yazmayayım. E, kısa bir isim vereyim. Sepet sıfır iki ve yine buna kısa bir isim veriyorum. İlişkilendirme cümleni on kısmını yaz diyor. S P sıfır birdeki meyve ile S P ikideki meyveyi ilişkilendir diyorum. Önce right tarafını bir görelim. Sonra where şartımızı ekleyelim. Cümlemi çalıştırdım. Bakın cümleyi çalıştırınca ne yaptı? Birinci tabloda portakal, elma, muz ve ne vardı? Karpuz vardı. Onlar gelmedi. Benim right tarafındaki, yani ikinci taraftaki tablomdaki tüm bilgiler geldi. Tüm bilgileri çektim. Anda buradaki görselde olduğu gibi bakın. Sağ taraftaki bilgileri çekmiş oldum. Tamam. İlişkilendirme cümlemi de yazdım. Kesişenleri bana göster dedim. İlişkilendirilmiş olanları göster dedim. Ancak right ifadesi işin içine girdiği için ne yapıyor bana? İlişkilenmeyen kısımları da gösteriyor. İlişkilenmeyen kısımlar kim? Çilekle kayısı. Tamam mı? Herhangi bir eşleniği, herhangi bir karşılığı yok diğer tabloda. Tamam, ben bunları kaldırayım.
Ne yapacağım? Bu sefer S P birin meyvesindeki is null'ları görmek istiyorum. Sadece null olanları bana göster. Kimlermiş? Çilek ve kayısı. Bakın ben sorguda ne diyorum? Ee, S P birdeki meyveleri, yani ilk tablodaki meyvelerde null olanları göster diyorum. Ancak bu sonuçtan e, yorum olarak ne çıkarabilirim ortaya? Çilekle kayısının herhangi bir karşılığı yok diyebilirim. Peki ben buna e, not ifadesini kullanırsam ne yapacağım? Şu şekilde kesişmiş alanları bana gösterecek. Is not'ı kullandığım zaman da bana ne yapmış oluyor? Inner join kısmını göstermiş oluyor. Dediğimiz gibi left ve right kısımlarını neden kullanıyorum? Daha detaylı raporlar alabilmem için, daha detaylı e, görünümler e, elde edebilmem için kullanıyorum. Tabii ki de burada is not ifadesini kullandığınızda, is not null ifadesini kullandığınızda birebir şuradaki inner join kullanımıyla benzer bir şekilde size aynı sonucu verecek. Ancak dediğim gibi e, daha detaylı bir görünüm istiyorsanız null kısımlarına da görmüş oluyorsunuz. Bir de e, left right haricinde e, full outer join'imiz var. Full outer join'imizde de ne vardı? Her iki tablodaki kesişen alanlar olsun, kesişmeyen alanlar olsun, hepsini görebilmem için e, alabildiğim bir e, sorgulamaydı. Hepsini toparlayabildiğim bir sorgulamaydı. Ancak ne yapıyordum? Yine burada da is not null veya is null ifadelerini kullanaraktan kimden hangi verileri görmek isteyip görmek istemediğimi belirtebiliyordum. Hemen bunun da uygulamasını yapalım. Yine select from e, full join'i kullanacağım. E, ilişkilendirme kısmını yazacağım. Sonra da ilişkilendir, e, ilişkilendirme şartını vereceğim. Yine sepet sıfır birde S P bir ismini kullanıyorum. Hatta şuna S bir diyelim. Farklı bir isimle kullanmış olalım. Sepet sıfır ikiye S iki ismi atadım. S birdeki meyve ile S ikideki meyveyi eşleştiriyorum ve tüm bilgileri görmek istiyorum. <clears throat> Bakın ne yaptı? Her iki tabloda da eşleşmeyen verilerin hepsini gösterdi. Bakın benim şurası birinci tablom değil mi? Birinci tablomda ne var? Elma, portakal, muz, karpuz var. İkinci tablomda da ne var? Elma, portakal, çilek, kayısı var. Ancak bunları bakın gösterirken size nasıl gösteriyor? Karşılıkları var mı yok mu bu iki tablo arasındaki bilgileri size ne yapıyor? Özetleyerek gösteriyor. Bakın birinci tabloda muzla karpuzun ikinci tabloda yeri var mı? Yok. Ancak nasıl geçiyor? Null olarak geçiyor. İkinci tablodaki çilek ve kayısının birinci tabloda bir karşılığı, eşleniği var mı? Yok. O zaman nasıl geçecek? Null ifadesi karşıma gelmiş olacak.
Peki bunun şartını nasıl yazabilirim? Ee, mesela ne diyelim? Birinci sepetteki e, ne diyelim? I D'si ya da meyvesi, hadi I D'si diyelim. Is null ifadesini verelim. Pardon, şu şekilde çalıştırırsam. Bakın ne yaptı? Birinci sepetteki null olanları bana göster dedim. Yani atanmamışlar varsa ikinci kümede bunları bana göster dedim. Sonucunu verdi. Veya not null ifadesini verseydim yine bana ne yapacaktı? Atanmamışları gösterecekti. Eğer ki nasıl diyelim, S bir is null diyelim. Her iki e, tabloda da çalışmak isterseniz I D'si boş olanları görmek istiyorsanız şu şekilde de bir sonuç ifadesi verebilirsiniz. Nedir? Her iki tarafta da e, karşılığı olmayan tüm verileri görmek isterseniz şu şekilde or ifadesini kullanaraktan, or anahtar kelimesini kullanaraktan ne yapabilirsiniz? İşleminizi yapabilirsiniz. <coughs> Bir bakıyorum şöyle. Evet, bu haftanın konusu da böyle. Haftaya görüşelim.